Merhaba, bugün keşkül yapıyorum. Sütlü tatlılardan en hafifi, yoğun un kullanmadığımız badem unuyla yapılan bir tatlı. Şimdi yapımına geçelim. 1 su bardağı kadar badem unu kullanıyorum. Büyük marketlerde bulabilirsiniz bunu. Bir yumurtanın sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 2 kaşık nişasta, 1 kaşık da pirinç unu kullanıyorum. İsterseniz pirinç unu kullanmadan 3 kaşık nişastayla yapabilirsiniz. Çünkü pirinç unu hafif muhallebimsi bir tat veriyor. 1 litre de süt kullanıyorum. Tüm malzemeleri karıştırdım. Ocağımın altını açıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Evet, kaynadı. Kaynadıktan sonra altını kıstım. 5 dakika daha pişirdim. Ve sunuma hazır. Bu kadar kolay bir tatlı. Hem hafif hem lezzetli hem de yapımı çok kolay. Şimdi kaselerimi alıyorum. Bu ölçüyle 6 porsiyon kadar çıktı bende. Kaselerim de büyük kaseler ama 8 porsiyona kadar çıkabilir. Daha küçük kaseler kullanırsanız. Üzerini yine badem unu, nane ve bademlerle süsledim. Harika bir lezzet. Afiyet olsun.